Evet arkadaşlar, Halk Mikrofonu kanalına hoş geldiniz. Son dakika bir haberle sizlerle beraberiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim tarihini açıkladı. Önceki gün M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı seçim tarihi tartışması son bulmalı. Mayıs ayı içerisinde bu işi bitirelim. Açıklaması sonrası gözler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çevrildi. Partisinin grup toplantısında konuşan Recep Tayyip Erdoğan seçimin on dört Mayıs'ta yapılacağını açıkladı. Erdoğan grup toplantısında şu ifadelere yer verdi. Sözü de, kararı da, geleceği de, tayin hakkını da milletimize bırakmak istemeyen vesayet heveslerine rağmen Türkiye yüzyılını başlatacağız. Rahmetli Menderes on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yeter söz milletin demiş ve sandıktan büyük bir zaferle çıkmıştı. Milletimiz yetmiş üç yıl önce bir kez daha aynı gün altılı masa diyerek karşımıza çıkan darbe şakşakçılarına yeter diyecektir. Muhalefetin vaadi milletin karşısına bir aday çıkarmak. Ancak onu görünürde altı, gerisindekileri de hesaba katarsanız en az on kişiyle yönetmektir. Bunlar gel deyince gelecek, git deyince gidecek başkanlara alışmışlar. Seçmenlerin de istedikleri vizyonu, programı, çapı belli olmayan meçhul adaya kim olduğunu bilmeden tıpış tıpış sandığa giderek oy vermeleridir. Bunlar da her hafta bir yenisini sergiledikleri kavgalarıyla milletimize bir çeşit siyasi devaju yaşatıyor. Eskiden bu işlerin nasıl yürüdüğünü hatırlamıyorlar. Altılı masadaki birilerini masaya Erdoğan mı gönderdi diyorlar. İşim gücüm yok, bunlarla mı uğraşacağım? Burada milli iradenin en yüksek makamı olan meclisimizden meydan okuyorum. Ne yaparsanız yapın, yine başaramayacaksınız. Benim milletim artık tüm oyunları çözdü. Bakım bölgesinde ve dünyada sorun çözen bir siyasetçi olarak karşınızdayım. Gündemi Türkiye yüzyılı vizyonu olan bir yönetim olarak karşınızdayız. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra da Türkiye yüzyılının mimarı olarak milletimizin görevlendirmesiyle yine karşınızda olacağım. Biz Allah'ın yardımıyla, milletimizin desteğiyle, gençlerimizin umuduyla ayağa kalktık. Bugünlere geldik. Yarınları görüyoruz. Bu arada arkadaşlar, yeter söz milletin sloganını kullanan Celal Bayar'ın genel başkanlığı yaptığı Demokrat Parti oyların yaklaşık yüzde elli beşini alarak dört yüz on altı milletvekili çıkardı. Muhalefete düşen C H P'nin yirmi yedi yıllık iktidarı da son bulmuştu. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.